Aa, tamam Hakan'cığım tamam.
Ne oldu?
Geçmiş olsun yavrum.
Ne olmuş?
Tamam evladım tamam.
Ay ne olmuş, ne olmuş?
Bak görüyor musun kötülüğü? Döndü dolaştı hak yerini buldu.
Ay Makbuş söylesene ne oldu?
Simge düşüp ayağını çatlatmış.
Aa, ne?
Ya bu dünyada hiçbir kötülük cezasız kalmıyor. Ama gene de üzüldüm. Yarın sabah döneceklermiş.
Ay çocukların tatili de yarıda kaldı.
Ya.
Ben bakarım.
Ay lay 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 lay
Tövbe estağfurullah, bunlar da iyice azıttı.
Çok eğlendim.
Kulina, çok önemli bir şey oldu. Hemen konuşmamız gerek.
Aa, şu balon oyuncak. Yahu şu Japonlarda inanılacak millet değil hanımefendiciğim. Nasıl akıllı bir oyuncak bu?
Ne sandın Keltoş?
Ağzı biraz bozukmuş bunun.
Ay sormayın efendim, pili biraz zayıfladı da.
O zaman ben müsaadenizi istirham edeyim.
Güle güle.
İyi geceler, iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler, iyi geceler.
Sana da iyi geceler.
Sen artık iyice yoldan çıktın. Dünyaya gelmeni tamamen yasaklayacağım, bak ona göre.
Ama Kulina, oyuncaklar dünyasında çok garip şeyler oluyor. Şoker Mavi Orman'dan yanında bir kadınla geldi.
Kadın mı? Ne kadını?
Delirtme de söyle hadi. Burada öylece onu mu bekleyeceğiz? Hadi kalk dünyaya gidelim.
İyi ama sen dünyaya gidebilir misin?
Komik olma. Zaten her şey dünyada başlamıştı. Onunla yüzleşip kozlarımızı paylaşmanın zamanı geldi. Hadi kalk. Emin misin benim gibi bir kadın olduğuna?
Tıpatıp aynı ama çok bakımsız. Garip bir görünüşü var doğrusu.
Hay aksi, tam da sırasıydı.
Ne oluyor Kulina?
Eğer düşündüğüm gibiyse bunca yıl sonra neden ortaya çıktı acaba?
Kulina söylesene.
Sonra anlatırım nanacığım. Şimdi hemen gitmem gerek. Hadi Gorfo.
Tamam. Gidelim.
Hiçbir şey anlamadım.
Ben de.
Demek Kulina burada, öyle mi?
Evet. Dünyaya geldiğinde ya okulda oluyor ya da burada.
Okulda mı? Okulda ne işi var?
Sorma. Okulun müdürü ona hayran.
Demek ki erkekler konusunda yine aynı. Bayılır başkalarını kendisine aşık etmeye.
Sorma. Aşk kadınıyım, aşk kadınıyım diye dolaşıyor ortalıkta.
Ya.
Gerçekten. Neyse. İlk önce sen gir. Benden şüphelenmesinler. Bakalım şimdi ne yapacaksın Kulina?
Bıraksana Makbuş'cum, bana bırak. Ben hallederim.
Bir şeyim yok, iyiyim kızım.
Ay çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak neler.
Mendilin de kokusu ne güzel sinmiş, ne güzel kokuyor. Ah. Acaba Kulina Hanım'ın mendilini geri vermesem mi?
Bir tutam koyup karıştıracaksın. Ah, hay Allah, ödümüzü patlattın. Gitmemiş miydiniz siz Kulina Hanım?
Bence bu Kulina değil.
Nerede o Kulina, nerede? Sakın saklamayın benden.
Ay üstüme iyilik sağlık. Bu kadın da nereden çıktı şimdi?
Bilmiyoruz nerede olduğunu.
Benden kaçamayacak. Bana yaptıklarının hesabını soracağım ondan. Bulacağım onu, bulacağım.
Kapı.
Ay kapı, evet. Ay. Ay.
Rahatsız ettim, kusura bakmayın.
Ah.
Sultanım, mendilinizi ben de unutmuşsunuz. İade etmek için geldim. Sultanım, ne ilginç bir gece kıyafeti bu böyle.
Ya.
Ya.
Etrafta garip bir koku var. Ocakta bir şey mi unuttunuz yoksa?
Yo.
Sultanım, buyurun mendiliniz.
Çek elini benden.
Ama sultanım, sizi kıracak bir şey mi yaptım?
Ay ay ay.
Kusura bakmayın, bugünlerde sinirleri çok bozuk.
Evet evet ay. Ah. Ay.
Nerede o Kulina, nerede? Saklayamayacaksınız onu benden. Bulacağım onu.
Birdenbire neden böyle değişti hiç anlayamadım. Sultanım, Kulinam tez vakit kendine gelir inşallah.
Çok korktuk Kulina. Kim o kadın? Biliyor musun? Onu Mavi Orman'dan Şoker getirdi.
Of Gorfo, sorma. O benim ikiz kardeşim.
Ne? İkiz kardeşin mi?
Seni bulmak için dünyaya gittiler Kulina.
Ne? Dünyaya mı gittiler?
Evet.
Olamaz.
Ay, ne yapacağız?
Hadi diyorum. Beni daha fazla uğraştırmayın. Nerede Kulina? Buranın altını üstüne getiririm.
Ah.
Buradayım Sulina. Bu an için, bu hesaplaşma için tam 400 senedir bekliyordum. Kulina!
Kozlarınız oyuncak mahallesinde paylaşsaydınız.
İkisini birbirine düşürdüm. Yaşasın. Bu işten en karlı ben çıkacağım.
Bana yaptıklarının hesabını vereceksin Kulina.
Saçmalama Sulina. Kurtul artık bu saçma kininden. Ben sana hiçbir şey yapmadım.
Yalan söyleme.
Bakıyorum da eskisinden daha güçlüsün.
Ay delirmiş bunlar. Ay ne yapsak?
Sakin ol Makbuş. Bence biz bu işe hiç karışmayalım.
Yeter artık kes. Senin aklın başında değil.
Evet, aklım başımda değil ama senin yaptıkların yüzünden.
Hala kendini bu yalanlarla kandırıyorsun. Öyle değil mi Sulina?
Ay yeter artık canım. Koca koca kadınlar neyi paylaşamıyorsunuz? Oturup insan gibi konuşsanıza. Kafam şişti, kocaman oldu vallahi.
Peki tamam Sulina. Ne istersen yap. Sana karşılık vermeyeceğim.
Ne o? Korktun mu?
Bilirsin ben hiçbir şeyden korkmam Sulina.
Bakın böyle şiddetle birbirinize zarar vererek hiçbir şey çözemezsiniz. Üstelik siz kardeşsiniz.
Ay neyi paylaşamıyorsunuz anlamadım ki canım.
O benim sevgilimi elimden aldı.
Ne oluyor burada? Anlamadım ki. Kadın milleti değil mi? Kavga ederken bile muhabbete dalıyorlar. Bir kahve falı bakmadıkları eksikti. Hadi Sulina. Hakkından gel şu Kulina'nın.
Hala hayal dünyasında yaşıyorsun. O hiçbir zaman senin sevgilin olmadı. Benim yerime geçip onu kandırmaya çalıştın. Buna rağmen kardeşim olduğun için sesimi çıkarmadım. Acımı içime gömdüm ve geri çekildim. Ancak o gerçeği anlayınca sana çok kızdı. Sen de bu yüzden Mavi Orman'a kaçtın.
Hayır sus! Yalan söylüyorsun.
Ben seni her zaman sevdim. Arkandan Mavi Orman'a gelip geri dönmen için az mı yalvardım Sulina?
Bak görüyor musun, et tırnaktan ayrılır mı? Kardeş işte.
Peri annem en çok seni sevdi. Periler Akademisi'ndeki öğretmenler de. Son olarak aşık olduğum adam seni tercih edince ne yapacağımı şaşırdım. Sen her zaman ön plandaydın Kulina, her zaman.
Ah Sulina.
Bana acımana gerek yok. Mavi Orman'a geri dönüyorum. Artık başka yerde yaşamama imkan yok Kulina.
Aa,
Oyuncaklar dünyasının yönetimini ele geçiriyor muyuz Sulina? Ama yönetim ben böyle ele geçiremem ki. Hareket edemiyorum ama.
Ah, böyle daha güzel oldu.
Sulina, ayıp oluyor.
Hoşça kal Sulina. Seni sevdiğimi sakın unutma.
Hoşça kal Kulina. Bu iş burada bitmez Kulina. Zamanı gelince göreceksin.
Ay. Ay galiba tansiyonum çıktı. Ben hiç iyi değilim.
Gel hadi ilacını iç.
Hadi.
Kulina!
Ay.
Sulina! Şşt, Nana! Bostan korkuluğu muyum ben burada ya? Bari beni mavi ormandaki bostana dikin.